Selamünaleyküm dostlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Öncelikle geçirdiğimiz Kurban Bayramı için umarım hepimiz sevdiklerimizle birlikte güzel bir bayramı geride bırakmışızdır. Tekrardan hepinizin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun deyip videomuza geçiş yapalım. Şimdi dostlar, biliyorsunuz üç D yazıcılarla ilgili olabildiğince faydalı içerikler çekmeye çalışıyorum. Bugünkü videomuz biraz daha tasarım bilgisi olmadan kendi ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz bazı tasarımları nasıl yapabiliriz? Bir yandan bunu göstereceğim. Bir yandan da kendi ihtiyacım olan, daha doğrusu annemin bana böyle sürekli liste hazırladığı, oğlum kenarda köşede bir filament kalırsa işte şunu da basalım bunu da basalım mı diye böyle bir listesi var bende. Bugün benden istediği iki tane modeli basacağız. Bunun için gerekli ölçüleri aldım. Hemen ekrana da gelsin. Birincisi kendi kullandığı çekmece dolabına göz istiyor. Buraya yapacağımız ufak basit bir tasarımla bölmeler ekleyeceğiz ve biraz daha kullanışlı hale gelecek. Diğer tasarım ise camın önüne, yani mermerin önüne küçük bir tane saksısı var. Onu koymak istiyor. Artık oraya bir rampa tarzı stand mı yapacağız, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ölçüleri aldım ama umarım onun tasarımını da yapabiliriz. Birlikte göreceğiz. Şimdi benim tasarım konusunda hiçbir bilgim yok. Çok böyle nadir ufak tefek işte kutuydu bilmem neydi, bunları çizebiliyorum. Yani çizmeye başladım. Bunu nereden yaptım hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda bu baskıları kullanmak için bana iki hafta önce bir firmanın göndermiş olduğu filamentleri kullanacağım ve aynı zamanda denemiş olacağız. Hemen filamentleri masaya alayım. Şöyle getirdim masaya. Filamentimiz Fetaplast. Şimdi bu normalde sponsorlu video değil arkadaşlar. Ama bu filamenti bana Fetaplast firması gönderdi. Eğer sponsor veya ticari bir şey olsaydı ben bunu çoktan videosunu çekip yayınlamıştım. Yaklaşık iki üç hafta önce, belki bir ayı da bulabilir. Firmadan mail geldi. Bizim böyle bir filamentlerimiz var. Numune gönderip test eder misiniz diye gönderdikleri maile memnuniyetle olumlu cevap verip kendileri gönderdi. Biliyorsunuz birçok marka filamentleri var. Bunları vakit oldukça denemeye çalışıyorum. Şöyle bir yandan kutusunu da çıkartalım. Şimdi farklı markaların filamentlerini denerken benim her zaman söylediğim, işi zorlaştırmadan, yok kalibrasyon testleriymiş, yok bilmem ne sıcaklık testleri, hiç gerek olmadan buna mevcut filament markasının vermiş olduğu değerlerden yola çıkarak ilk baskımızı alıyoruz. Daha sonradan eğer ilk baskıda problem yaşıyorsak sıcaklık ayarıyla oynuyoruz. Eğer el ayağı düzgün bir markaysa o bizim Bambu Studio'da gördüğümüz filament ayarlarındaki filament seçeneklerindeki generic P L A'dan genelde tüm profil ayarları uyumlu oluyor. Bu arada vakumlama olması gerektiği gibi. Şimdi ilk rengimiz bordo. Bunu camın oraya saksı için kullanacağım. Saksı altlığı. Diğeri de mor. Onu da çekmece içine bölmeler için. İkisi de P L A.
Ağırlıkta herhangi bir problem yok. Şöyle açılışını da yaptık. Diğerinkini de açalım. Kutu üzerinde neyi var? bir yetmiş beş, bir kilo. Sıcaklık ayarı falan var mı? Hiçbir şey, hiçbir şey yok lan. Yok. Sitesinden bakacağız. Yani şuraya birkaç bilgi eklemek güzel olur. Bir de özellikle bazı markalarda var ama artık bu diğer markalarda da yani hemen hemen herkeste olması gerekiyor. Şuraya bir ölçüm grafiği oluyor. Hepsinde yok ama bazılarında var. Burada mevcut seviyesine göre kaç metre filament kaldığını, ne kadar kaldığını size aşağı yukarı gösteriyor. Artık herkesin makaronları onu eklemesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da açıyoruz. Vakumunda herhangi bir problem yok. Şimdi arkadaşlar yeni filamentte benim bugüne kadar kullandığım, biliyorsunuz sabit kullandığım bir filament var. Ama arkada da gördüğünüz üzere bir sürü markanın filamentleri var. Yani kalkıp onlara sıcaklık testi, geri çekme testi falan yapmaya gerek yok. Bu olayı olabildiğince basite indirmemiz lazım. Çünkü insanlar bundan dolayı yeni marka filament denemekten korkuyor. Ben de bugüne kadar izlediğim yoldan giderek herhangi bir kalibrasyon yapmaya ihtiyaç duymadım. Yazıcımı tanıyorum, biliyorum, hakimim. Neyi hangi filamentte ne kullanacağını az çok tahmin edebiliyorum. Şimdi ben burada kalkıp sizlere sıcaklık testi yok, çekme testi, tolerans testi vesaire yapmanın da hiçbir mantığı olmayacak. Çünkü o ayarlar beni kapsayacak. Benim yaptığım ayarlar hiçbir şekilde sizlere uyum sağlamayacak. Ama yine de P L A ile ilgili veya A B S, A S A herhangi bir filament türüyle ilgili bir profile ihtiyacınız varsa istemeniz benden yeterli. Bunları sizinle paylaşıyorum. Şimdi filamentlerimiz burada bu şekilde mor ve bordo. Bunları birazdan tasarlayacağımız modellerde kullanacağız. Dediğim gibi yine ayarlarını gösteririm. Filamentin markanın da sitesinden bakarız. Kaç derece ne gerekiyor. Ha, şurada yazıyormuş bak üzerinde. Buraya eklemişler. Kutusunda yok ama burada mevcut. Ne diyor? yüz doksan ile iki yüz kırk arası altmış derece tabla, bir yetmiş beş bin gram yani bir kilo üç yüz otuz metre toplamda. Yani iki yüz kırk derece maksimum klasik. Ee, ben yine büyük ihtimal iki yüz otuzda standart profilimle ilk baskıyı deneyeceğim. yüzde doksan dokuz herhangi bir problem olmayacak. Olursa duruma göre, çıkacak probleme göre baskı sıcaklığını bir tık düşürür veya bir tık yükseltebiliriz. Ona göre yol izleyeceğiz. Şimdi geçelim hemen bilgisayardan tasarımı nasıl yapacağız? Bakalım becerebilecek miyim göreceğiz. Hemen aşağıdan da şuradan bu kardeşinize vereceğiniz destek, yorum ve beğenileriniz. Bunu da eksik etmeyelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, tasarımı yapacağımız site, daha doğrusu tasarım için kullanacağımız site tinkercad nokta com. Arkadaşlar bu ücretsiz ve basit tasarımlar yapabileceğiniz, yani bilginiz varsa tabii ki de kapsamlı tasarımlar da yapabiliyorsunuz. Bu siteyi rahatlıkla ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Türkçedir. Ben elimden geldiğince becerebildiğim kadar bunu kullanıyorum. Şimdi buradan bir tane proje oluşturacağız. üç D tasarım diyoruz. Buradan tasarımımızı oluşturalım. Buraya bir tane tablomuz gelecek arkadaşlar. Şimdi bu bizim tablomuz. Buradan hemen ayarlar kısmına gelip hemen benim yazıcım ne? iki yüz elli altıya iki yüz elli altı Milim olarak ayarlıyorum. Ayarları kapat dedikten sonra son olarak ince birleştirmeler yapacağımız zaman şu alttan bir milimlik ızgara, yani birleştirme şeyini sıfır nokta bir milim yapıyoruz. Şimdi ben bunları hakim olmadığım için tam karşılığını size söyleyemiyorum ama bilenler bilecektir. Burada şimdi size mantığı anlatacağım. Burada yetenek tamamen size kalıyor. Tasarım yapan kişilere anlatacak bir şeyim yok. Şimdi buradan bir tane kutu ekliyoruz. Veya ne yapacaksak işte tasarım. Burada ölçüleri falan ayarlıyoruz. Şimdi buradan da yine bir kutu. Şimdi buradaki olay şu. Bu katı dediği yani modelin kendisi. Bu da şeffaf dediği delik yani. Bunu şunun üzerine eklediğimiz zaman, şöyle yaptığımız zaman bunu da birleştirip şu yukarıdan gruplandırma olması lazım. Bakayım hemen şuradan. Gruplandır dediğimiz zaman o ortada boşluk oluyor. İşte bu terimleri falan bilen biliyor. Şimdi bu tarz buradaki araç gereçleri kullanarak ihtiyacım olan modeli yapacağız. Şimdi ilk istediğim benim, şunu sileyim. Bana yirmi santime yirmi santim on santime yükseklikte olmak üzere şöyle yirmi santim dediği iki yüz milim. Şuradan da iki yüz yapalım. Şuradan da on santim yükseklik diyelim. Şimdi bana şöyle bir tane kutu lazım. Tabii bunun içi boş olacak. Tabanı ve üstü sadece kenar kısımları olacak. Kenar kısımları da büyük ihtimal bir milim olmasını isteyeceğim. Şu an tam kafamda tasarlayamadım. Bunun gibi bana yedi tane falan lazım. Şimdi hesabı kitabı birazdan yapacağım. Tam kaç tane lazım oldu. Bu birinci tasarımımız olacak. Şimdi yaparken de bunu göreceğiz. Diğer tasarım ise biraz değişik, kapsamlı ama büyük ihtimal becerebilirim diye düşünüyorum. Onu da hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Şimdi elimden geldiği kadar becermeye çalışacağım. Tasarım yapmasını bilenler büyük ihtimal cahilliğimden dolayı bana kızacaklar. Arkadaşlar gerçekten yani elime kağıt kalem verin. Cinalit çiz deseniz çizemem. Kalmış ki bilgisayarda böyle bir şey yapacağım. İnanın sıfır yetenek, sıfır bilgi. Ama benim bile kendi ihtiyaçlarımı rahatlıkla bu tarz programlarla, bir iki tane daha var böyle program, İhtiyaçlarımı çok şükür bugüne kadar karşıladım. Karşılamaya da devam edeceğimi düşünüyorum. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde devam edelim.
Şimdi dostlar modellerimizi attık. Burada filamenti ilk kez deneyeceğim için büyük ihtimal özellikle şu modele etek atmam gerekebilir. Çünkü bir yetmiş beş kalınlık olarak şey yaptım. Bu yükselirken problem olsun istemiyorum. Şimdi Fetaplast filament profil ayarı yapalım. Hemen şu filamentleri bir silelim. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Genellik kısmına gelip P L A'yı seçtik. Şimdi ben buradan hemen düzenle kısmına geliyorum. Öncesinden ne yapalım? Fetaplast yazalım. Sitesine girelim. Şimdi sıcaklık ayarlarına bakıyoruz. Üzerinde yazıyordu ama yine garanti olsun diye bakalım. Ürün özellikleri dersek çıkar mı? Çıkar. yüz doksan iki yüz kırk arası altmış baskı hızı, sorun yok. Tolerans sıfır nokta sıfır iki milim. Ha, çap filament okey. bir yirmi dört elli beş derece seksen üç uzama yüzde altı. Bak burada ekstra bilgiler falan vermiş. O filament markasında yok. Okey. Ben yine kendi standart profil ayarlarımdan devam edeceğim. Hemen geliyoruz. Şuraya yüz doksan iki yüz kırk sorun yok. Bunları ne yapıyoruz? altmış yapıyoruz. Şuraya iki yüz otuzda başlatıp iki yüz otuzda pardon şöyle yapalım. iki yüz otuzda devam etsin. Duruma göre bunu yükseltip düşüreceğiz ama iki yüz otuzda herhangi bir problem olmayacaktır. Soğutmamız yüzde yüz, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Default olarak devam ediyoruz. Multifilament bu yeni güncellemeyle gelmiş herhalde. Bunlara bakacağım. Yeni özellik eklenmiş. bir yirmi dört gram okey okey. Buraları ellemiyoruz. Şimdi profili kaydedelim. Ne yazalım? Beta Plus P L A test yazalım ki belli olsun. Şimdi bunları ayarladık. Buradan da rengimizi seçelim. Şimdi ilk baskı bunu vereceğim. Bundan bir tane lazım. Şundan artık altı tane mi yedi tane mi bilmiyorum. Ona göre bir baskı yapacağız. Şimdi burada e, ayarlarımıza geliyoruz. Hiç gerek yok. sıfır iki ile devam etsin. Burada başlangıç katman sıfır beş önemli bu. kırk iki okey. Buraları geçiyoruz. Dayanıklılık dış duvar. Şunu bir dilimleyeyim bir. Buraya dış duvar büyük ihtimal iki tane atarsa bakayım. Bir tane atarsa ortaya şey atacak. Ama üç tane attırsak hemen bakalım. Hiç dolgu yapmayacak. İyidir. İyi de devam edelim. Alt üst bu okey. Doğrusal jiroid. Bunu da okeyledik. Hız kısmına dış duvar. Bunu düzen. Bunlar niye altmış olmuş? Bunlar en son her sil P L mi bastıydık? Yok. İç duvar. Bunu yani iki yüze çıkartacağım mecbur. Ama yok, ince duvar olacağı için yüz elli ile devam edelim. Duruma göre yükseltirim. Yani iki yüz olarak kullanıyorum dış duvarı ama şimdi sadece dış duvardan gideceği için ufak bir iç dolgusu var. O yüzden e, modelin bükülmesini istemiyorum baskı esnasında. Yani bu filamentle alakalı bir durum değil. Tamamen modelle alakalı bir durum. Ondan sonra bu şekilde yüz elli ile devam edelim. Desteğe gerek yok. Dış etek, yani kenar ekleyeceğim mecbur. Yalnızca dış. Ee, şunu sıfır nokta sıfır beş yapalım. Garanti olsun. Okey. Dış kenar eteğimizi de attık. Bu baskı herhangi bir problem olmayacaktır. Şöyle özetleyelim. iki saat yirmi dakika. Biraz uzun sürecek ama okey, sorun yok. Yani model inşallah tasarımında sıkıntı yoktur. Umut ediyorum ki öyle olsun. Eğer hata olursa tekrardan düzelteceğiz. Şimdi bunun baskısına başlayalım. Hemen filamentini takayım. O kısmı da göstereyim size. Sonra diğer baskımıza da devam edeceğiz. Şimdi yazıcımızın hemen filament çıkartma kısmını başlatalım. Filament değişikliği yapacağız. Unloading dedik. Şimdi mevcut filamenti kesecek, çıkartacak ve biz de yeni filamentimiz Fetaplast'ı takacağız. Şimdi bunun için makaron kısmı ile ilgili fikrimi söyleyeyim. Genel yapıya baktığımız zaman şu iç kısım basık, dış kısım dışarıya doğru şişmiş bir şekilde. Büyük ihtimal sarımdan dolayı. Bu tarz sarımlar yanlış hatırlamıyorsam ee, Bambu'nun A M S modellerinde problem oluyor diye biliyordum. Eğer bu tarz filamentle ilgili deneyimi olan varsa mutlaka aşağı yorum olarak yazsın. Bu tarz sarımlar, yani filament makaron yapısı A M S modellere problem çıkartıyordu. Şimdi filamentimiz tamamlandı. Ready dedi. Buradan geri çekiyoruz. Bunu kenara aldık dostlar. Şimdi yeni filamenti takacağız. Ucu nerede? Burada. Hemen yazıcımızdan da load deyip yani yükleme kısmını aktif ediyoruz. Şimdi dostlar burada en önemli olan, şöyle yakından da göstereyim. Şimdi makaronu çıkartırken gerginliğini salmayacağız. Buradan tutayım bir. Tamam. Şöyle alttan Tuttum. Şimdi makaronu, filamenti çekerken makaronu da bir yandan elimize tutuyoruz ki gerginliğini bırakıp filament boşa çıkmasın ve sarım karışmasın diye. Şimdi bunu kenara aldım. Bir yandan elimi makaronla tutuyorum. Bir yandan çekiyorum. Ve teflon borunun içerisinden filamenti yazıcıma gönderiyorum. Gerginliği bozmuyoruz. Bunu bir kaçırırsanız arkadaşlar filament dönerken karışıp sıkışacaktır. Bunu mutlaka yaşayanlar var. Filamenti aldı. Evet, yükleme işlemimiz done dediğim zaman tamamlanmış oluyor. Şimdi baskımızı başlatıp devam edelim. Şimdi evet, filament yükleme işlemimiz tamamlandı. Hemen buradan baskımızı başlatıyoruz. Şimdi plakayı yazdır diyorum. Tablo seviyelemesini kapatıyorum. Şunu da açık yapalım. Gönder deyip ilk baskımızı başlatmış oluyoruz dostlar. Evet dostlar, baskılarımız tamamlandı. Kısa kısa videolarını da ekledim. Bunları hemen bir iki gün içerisinde vakit bulursam götürüp anneme bu çekmece olayını, montajını yapacağız. Bu da aynı şekilde mermer kısmına girecek. Şu şekilde üzerine de saksı gelecek. Bu videoda kullandığımız filament Fetaplast. Bu filamentleri gönderdiği için kendilerine teşekkür ediyorum. Filamentle ilgili herhangi bir sıkıntı baskıda yaşamadım. bir iki baskıdan sonra iki yüz otuz derecelik baskı ısısını iki yüz yirmiye düşürdüm. Bunun sebebi de şu. Ekrana da gelsin hemen çekmeler oldu köşelerden. Bunun yine sebebi tamamen benim odanın camını açmış olmam. Malum iki üç gündür havalar çok ısındı ve bu oda arka köşede kaldığı için buranın camını açtığımız zaman anca ortada bir hava akışı oluyor, ceyran oluyor, öyle söyleyeyim. Ve bu camdan dolayı da o çekmeler gerçekleşti. O yüzden on derecelik bir düşüşle bunu tolere ettik. Onun dışında katman izleri görüntüye geldi. Genel generik H L ayarlarında baskımızı rahatlıkla yaptık. Buradaki olay sizlerin de herhangi bir marka filamenti rahatlıkla kullanabileceğinizi bilmeniz gerekiyor dostlar. Öyle bir ton test yapmaya da gerek yok doğrusu. Şimdi kapanışı yapmadan önce gelecek yeni videonun bilgisini vereyim. Çok önemli bir konu. Çekeceğim yeni video P L A C F arkadaşlar.
Biliyorsunuz karbon fiber diye geçiyor, karbon katkılı bir sürü isimlendirmesi var. Bu filament türüyle ilgili bilinen o kadar yanlış şey var ki hatta bilinmeyen birçok şey var. Bununla ilgili detaylı bir videoda tüm her şeyi sizlere aktaracağım ve elbette ki mevcut ayarları baskımızda yapacağız ama bununla ilgili konuşacaklarım çok daha önemli olacak. Nasip olursa bu hafta bunu da izlemeniz için sizlere sunmuş olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen aşağıda ekliyorum. deneyim vakti nokta com forum platformumuza girip yazıcılarla ilgili herhangi bir desteğinizde oraya konu açmanız yeterli. Abonelerinizi eksik etmiyorsunuz. Beğenen ve yorum atanlara da teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.